Oldukça az megabaytlı. beş yüz megabayt yani gayet az. Ee, Need for Speed No Limit uzun zamandır video gelmiyordu. Meşgulüm. Derslerime çalışıyorum, işte bir sürü şey yapıyorum. Arasında video kalmıyor. O yüzden biraz az video atmaya başladım. Ama merak etmeyin, toparlanmaya çalışacağım elimden geldiğince. Videolar gelmeye devam edecek yani siz siz de abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evet. Ha, beş gold. Oo, beş gold mu? Oo, yirmi beş gold'umuz olsun. Sonra onlarla bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini de açacağım. Ve ben hiç konuşmuyorum. Ses çıkarken. Evet. Ee, şimdi. Top speed. Select it. Install diyelim. Evet, bir şey taktık aracımıza. Yeni bir şey taktık yarış arabamıza. Şimdi tamamladığımız göreve gidelim. Aha, aldık. beş tane var bakalım. İyiydi. Şimdi. Heh. İşte ablacığım bir bırak da yarış yapalım ya. Arkadan polis sesi geldi lan. Şimdi gelmiyor da az önce geliyordu. Bu araba da güzel ha. Hakikaten güzel. Sürücüsü de içinde. Bakarsanız görebilirsiniz. İyi bakarsanız. Evet. Yüklenmesi biraz uzun sürdü. Ha. Yüklendi. Evet, yarış başlıyor şimdi. Evet. Arabamız. Aa, direkt geldik. Ya abicim, araba sürüyorum ama.
Biraz hızlanalım o zaman. Arabamız bayağı yavaş. İlerideki herhalde birinci mi? Oh baby. Aa! Drift zor, drift zor. Abi drift çok zor. Drift çok zormuş. Hadi bakalım o zaman bir roket. Woo! Yaptık. Drift attık. Atıyoruz hala da. Arkadaşım anladık ya. Tamam dur, drift drift. Uğraştım. Neon, neon miss me. Evet. Woo! Çok iyi drift. Arabamız yavaş diyorduk ama arkadaşlar yani. Roket çıktı mübarek maşallah. Aa! Allah canım. Biraz kırıldı, parçalandı araba ama olsun. <laughs> Arabanın camı kırılmış ya. Nasıl sürüyorsam. Ama çok güzel driftler. Ya tamam ablacığım. Tamam. Anladık, her yerden çıkıyorsun. Evet. Bu görevi tamamladık. Şimdi diğer göreve geçelim. Ne çıkacak abi? Clamp. Clamp işte her neyse. Evet. Aha. Ya ablam çekilsen benim bir işimden. Ben kendim yapacağımı biliyorum. Ya sinir oldum. Neyse bugün öğretim günü olsun hadi.
Ya tamam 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 artık bırak beni. Heh. Sonunda bıraktı bizi abla. Şimdi yarışa gidelim. Pardon, bura değil yarış. Yarış yerini bulalım. Abi garajda. Aha garaj. Tamam. Şimdi garajdan bir şeyler almamız lazım. Galiba herhalde. Çünkü orada garajda bir şeyler yazıyor. Garajda bir şeyler yazıyor. Ha, Subaru. Hmm. Neyse yaptık. Hmm. Bak Ford var. Fiesta S T. <laughs> Toyota. Nissan. Yine Toyota seksen altı. Volkswagen Golf G T I. Ford Mustang Boss. B M W. Nissan. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.